Gülhabbe kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, semt pazarlarındayız her zaman olduğumuz gibi. Geldik Karşıyaka çok katlı pazar yerine. Evet, İzmir Karşıyaka çok katlı pazar yerine girelim bakalım nasıl fiyatlarla karşılaşacağız. Evet, hemen girişte bir sebze standındayız. Hayırlı işler, afiyet, şifalar olsun. Evet, kendi üretimimiz mi? Kendi üretimlerini satıyorlar arkadaşlar. Evet, baştan başlayalım. Bamya 50 lira. Biberler var arkadaşlar şöyle. Acı biber 40 lira kilosu. Yine kıl biber.
Yumurtam var abicim.
Bunlar kıl biber oluyor herhalde yine aynı olduğu için. 50 lira. Normal kızartmalık biber 40 lira. Evet, minik minicik dolmalık biberler var. Şöyle 30 lira. Bu şekilde ve yumurtalar 6 liradan satışa sunuluyor. Hayırlı işleriniz olsun, bol satışlar. Evet, hayırlı işleriniz olsun, bol satışlarınız olsun. Evet arkadaşlar, her pazarda artık görüyoruz. Zeytinler pazarda yetişen alıyor. Ne kadar? Kilosu 50 lira. Evet, fasulyeler var. Fasulyeler ne kadar?
80 lira efendim.
80 lira fasulyenin kilosu. Limon var arkadaşlar. Limon ne kadar?
35 lira.
35 lira limonun kilosu ve domates 25 lira. Evet. İncirler ne kadar? 100 lira. Kilosu mu? Kilosu 100 lira arkadaşlar. Ve çok az da ellerinde hurma kalmış. Ne kadar? 50 lira. Cennet hurması ya da nasıl adlandırılıyorsa. Peki bol satışlarınız olsun. Ve patlıcanlar. Farklı bir standdayız. Peki hayırlı işler. Evet. Patlıcanlar 30 lira arkadaşlar bu tezgahta. Kabaklar, iri kabaklar var burada. Bunlar 20 lira kilosu.
Evet. Ve kahvaltılık domatesler 30 lira. Evet, limonlar 40 lira. Havuçlar mı sadece 25 lira? Evet. Turpla 25. Her ikisi de 25 lira arkadaşlar burada. Ispanaklar.
Ispanak 40 lira.
Evet, 40 lira. Güzel yazılmış üzerine, iyi olmuş.
Pırasa 40. Pancar 30. Yeşillikler 5 lira.
Pancar ne kadar dediniz? 30. Pancar 30 lira. Evet, yeşilliklerin demeti 5 lira. Ne alırsanız hepsi demeti 5 liradan gidiyor. Evet arkadaşlar, marul. Şöyle çekelim. <laughs> Evet. Marullar gayet güzel.
Yücel abla al.
Evet, marullar 30 lira arkadaşlar.
Yücel ablam bunlar kalsın.
Evet, yine bir başka tezgahta zeytinler. Hepsi aynı tür mü bunların?
Buyur abla.
Hepsi aynı tür mü bu zeytinlerin?
Aynı abla, aynı.
50 lira.
Aynı ürün, aynı. Ilıpınar.
Evet, satıcısı hemen karşımızda. Zeytinin kilosu 50. Aynı tezgahta domates 25.
Bambaşka bir hikaye.
Börülce 80.
Hoş geldin anneciğim.
Evet. Yine börülce, ancak bu dişleri çıkan cinslerindenmiş arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz, içindekileri çıkarıyorsunuz. Bunlar da 50 lira. Evet. Kabak 20 lira. Hayırlı işler. Evet, bu tezgahta birkaç çeşit domates var. Bakacağız. Evet, bu iri domatesler 35 lira kilosu. Bunlar kahvaltılık olan cinsler mi?
Evet, tarla domates.
Tarla domatesiymiş arkadaşlar. Kardeşimiz öyle söyledi.
Eskişehir'den geliyor tarla domates.
Bunlar ne kadar? Bunlar 25 lira. Biraz daha ufa olduğu için. Evet, sosluk ve salçalık olan 20 lira arkadaşlar kilosu. Peki, bol satışlarınız olsun.
Hayırlı işler. Neymiş bu?
Alabaş turbu şifalıdır. Astıma, bronşite, tansiyona, şekere birebir iyi.
Söyle bakalım neymiş?
Alabaş turbu.
Ha.
Astıma, bronşite, tansiyona, şekere iyi gelir, dengeler.
Nasıl yenilecek bu?
Normal öbür turplar gibi yiyecek.
Diğer turplar gibi.
Aynı şekilde.
Diğer turplar gibi yiyeceksiniz arkadaşlar. Faydasını satıcısı söyledi. Alabaş turpuymuş bunun adı. Evet. Şalgam görüyorsunuz.
Adana Mersin dolayı.
Şalgam 60 lira kilosu. Evet. Şalgam 60 lira. Evet, turşuluk salatalıklar kilosu 60. Biraz daha büyükleri görüyorsunuz ne kadar büyük. Bunlar 50 lira arkadaşlar. Evet, en küçükleri de bunlar oluyor arkadaşlar. Diğerlerini gösterdim. Bu en küçüğü 70 lira kilosu.
Çıtır bunlar.
Evet.
Harbi şeker havuçtur bu.
Şeker havuç diyorlarmış arkadaşlar buna. Bergama şeker havucuymuş. 30 lira kilosu.
Bu ata tohumu, eski yerli tohum.
Evet.
Damar lif kesinlikle yok.
Heh.
Çiğden yiyebilirsiniz böyle.
Asla damarı yoktur bunun diyorlar.
Yok, garantili.
Öyle mi? Damarsız mı diyorsunuz?
Damar lif kesinlikle yok.
Atalık tohum dediğimiz ürünmüş bu. Kilosu 40 lira bu pancarın. Asla damar olmaz diyor satıcısı ve havuç 15 lira.
Kesinlikle olmaz.
Bunlar nedir?
Mersin şalgam suları organiktir, ben yapıyorum. Dededen örnek.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Kendim yapıyorum, ev yapıyorum.
Şalgam suları ne kadar?
40 lira litresi.
40 lira litresi. Peki bol satışlarınız olsun.
Tamamen organiktir. Bak pastasına göre.
Evet. Bol satışlar.
Sağ olun.
Kendi üretimleri arkadaşlar. Evet, pazarın bir süre giriş katında dolaştık. Ay soluk soluğayım, merdiven çıktım arkadaşlar. Evet, şuradan geliyorum. Ondan soluk soluğayım. İkinci katını da şöyle bir dolaşalım dedik. Vatandaş önerdi, dedi ki ikinci kata da bir bakın. Orada fiyatlar biraz daha farklı. Bakacağız.
Hayırlı işler. Üretici misiniz?
Evet.
Hem üretici hem satıcısınız. Evet, bir üreticinin tezgahındayız. Burada erikler 40 lira arkadaşlar. Şöyle yakinen gösterelim.
Bunlar dalından ha, bir taneden değil, dalından.
40 lira. Evet, dalından tezgaha diyorlar.
Dalından.
Ve zeytin, Tilya zeytin diyor. Ha, trilyaymış. Tilya diye gördük. Trilyaymış. Trilya siyah zeytin 70 lira. Hepsi aynı mı zeytinler?
Aynı efendim, evet.
Hepsi aynı. Bol satışlarınız olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet, hayırlı işler sizlere. Bol satışlar olsun. Evet, tezgahımızda neler varmış? Muz var arkadaşlar. Muzun kilosu 60 lira. Evet. Yerli muz demiş. Yazıları da size gösteriyorum. Bebelere mama gelmiş.
Evet, şöyle açabiliriz. Ateş ediyor.
Ve evet. Şöyle. Evet, kilosu 60. Evet, üzüm de var tezgahta. Üzümün kilosu 40 lira. Üzümü şöyle miniğini aldım. Yakinen görün istiyorum. Şöyle. Evet. Üzümler gerçekten çok güzel. Bol satışları olsun. Peki, hayırlı işler. Bu tezgahta ne varmış? Biberler var arkadaşlar. Aynı cins biberin kırmızısı ve yeşili 20 lira kilosu. Evet, acı biber yine. Tabii bunlar cins cins değişiyor. Bu türleri. Evet, bunlar turşuluk. Acı biber 30 lira. Ve şöyle bir top 30 lira. Bunu her yerde görüyoruz. Demek bunlar yarım kiloymuş. Kilogramını sormamıştık. Böyle paketiyle 30 lira. Evet, sarımsak kilosu 150
80 lira olsa olur mu?
ve demeti 50 lira. Böyle sarımsaklarda. Peki, bol satışlarınız olsun.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Nasıl işlerimiz, iyi mi?
Çok şükür hamdolsun. İdare ediyor.
Her pazara çıkıyor muyuz?
İki pazarımız var. Torbalı ile Karşıyaka.
Çok güzel, hayırlı işler. Tezgahımızda peynirler ne kadar? Kaçtan kaça gidiyor?
160 liradan 150 liradan başlıyor. Daha 300-320 liraya kadar gidiyor.
320'ye kadar, 160 ile 320 arasında burada peynirler var.
Bu peynire kadar gider.
Evet, peynirler, fiyatlar 160'tan 320'ye kadar değişen rakamlar var arkadaşlar. Çok çeşit peynirler mevcut kardeşlerimin tezgahında. Çeçiller nasıl?
Harika, ödemişiz.
Ne kadar fiyatları?
Ben yumuşak ezine istiyorum.
Evet. Tadacağız arkadaşlar şimdi bunu. Evet, çok lezzetli. Çeçillerin fiyatları nedir?
250, 280 arası değişiyor.
250 ve 280 arasında değişen çeçil peynirleri mevcut burada.
Aynı şekilde yoğurdumuz olsun, tulum, kaşar yoğurdumuz olsun, Konya kıymamız olsun. Tatları falan efsane.
Lorları da özellikle tavsiye ediyorlar. Hepsi özelmiş. Ne kadar fiyatı?
120 lira bu.
100, 120 lira. Lorları çeşit çeşit. 3 çeşit lorunuz var galiba. Evet. Şurada. Ve bu da tatlı lormuş. Evet. Süzme yoğurtları da 120 lira. Bol satışlarınız olsun.
Sağ olun efendim.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Hanımefendi, nereden geliyoruz bu pazara?
Aydın İncirliova'dan.
Aydın'dan geliyoruz. İzmir'de başka pazarlara da çıkıyor muyuz? Bir tek bu pazara çıkıyoruz. Peki. Evet, neler satıyorlar? Ona da bakacağız şimdi. Evet. Şöyle bir görelim. Çok beyaz, çok güzel görünüyor. Ne kadarmış? 100 liraymış kilosu. Evet, bu da aslında çok güzel. Hiç de farkı yok gibi duruyor. Gayet güzel. Tabii büyüklük farkı vardır mutlaka ya da kendince farkları vardır. 70 lira bunun da kilosu. Badem 150 lira.
Kabuklu badem 150 lira. İncir, kuru incir 300 lira.
Zeytin ne kadar?
Zeytinlere bakacağız. Evet, patateslere bir bakalım öncelikle. Zeytinlerin başında çok müşterisi vardı. Patatesler şöyle 12.500. Evet, direkt olarak hiç siz yorulmadan makineden sizi kırıp veriyorlar zeytinleri burada arkadaşlar. Soğan 12.500. Şu sarı ya da kırmızı mı deniyor, sarı mı deniliyor? Bu soğanlar böyle göstereyim. Yakinen 12.500. Evet, buradan boşalttı ve
Yani de çek.
evet, bu şekilde işlem bitiyor. Evet, domat zeytin demiş arkadaşlar. 65 lira. Yani oldukça iri. Bilen biliyor zaten.
60 lira. Bu 60 lira.
Evet, burada 60 lira. Aralarında mutlaka bir fark vardır. Yukarıdaki 65. Biz birbirine benzetiyoruz ama vardır kendine göre farkı. Yine bir başka iri zeytin 60 lira. Evet, bunlar aynı cins sanıyorum. Şurada 50 liralık zeytin var. Şöyle gibi gidiyor arkadaşlar. Cinsine göre, büyüklüğüne göre 60 ve 50 arasında, pardon 65 ve 50 arasında değişiyor zeytin fiyatları. Ve hazır, yenilmeye hazır zeytinlere geldik. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasıl ürünlerimiz? Kendi ürünlerimiz mi? Evet. Çok çeşit, çok renkli. Buna göre de tabii ki irili ufaklı, kendi özelliğine göre fiyatlandırılmış hepsi. Standımızda, tezgahımızda hangi fiyatla hangi fiyat aralığında rakamlar var?
100 ile 250 arası değişiyor.
Evet, zeytinler bu şekilde. Hakikaten çok fazla çeşit var. Siyah zeytinde, yeşil zeytinde o kadar çok renk, o kadar çok çeşit var. Fiyatları 100 ile 200 arası dedik değil mi? 100 ile 200 arasında.
Kendimiz yaptığımız için ufağı da var, irisi de var.
Tabii tabii. Onun tabii kendine göre özellikleri var. Şöyle çeşit çeşit. Bu nasıl kırmızı böyle?
Pancarla renklendiriyoruz.
Pancarla renklendiriliyor. Tabii o da özel işlem görüyor. 160 lira. Pancarlı zeytin 160 lira kilosu.
Gibi rakamlar var arkadaşlar. Dediğim gibi 100 ile 200 arasında değişen rakamlar. Evet arkadaşlar, standlarda hep görüyoruz. Hep sorayım diyorum, unutuyorum. Bu zeytinler neden, nasıl bu hale geldi diye. Izgara zeytinmiş arkadaşlar bunlar.
Daha çok meze.
160. Efendim buyurun.
Daha çok meze türü bunlar.
Ha, meze olarak kullanılıyor genellikle. Izgarada bir kızgın ızgaraya mı koyuyorsunuz bunu?
Evet.
Ha.
Isıl işlemden geçiyor.
Işıl işlemden geçiriliyor ve özellikle meze olarak kullanılıyormuş. Tabii bilen biliyor, bilmeyen, benim gibi bilmeyenler için taze bir bilgi. Ve bu standta turşular da var. 60 lira domates ve biber turşusu. Hayır, biber doğranmış biber turşusu. Ve 80 lira salatalık, yine 80 lira salatalık, karışık turşu 60 lira. Ve siyah zeytinlerden burada da var tabii. Salçalar var arkadaşlar. Domates salçası 70. Biber salçası 140 lira. Evet, aralarında gerçekten renk farkı da var. Evet, durumlar bu şekilde. Peki bol satışlar diliyorum size. Hayırlı işler. Evet, katlı pazar yerinde ikinci kata geldiğinizde pek çok malzeme görebiliyorsunuz. Evet, burada hayırlı işler. Neler yapıp satıyoruz?
Valla böreklerimiz var. İşte burada tatlılar var. Kurabiyeler var. Sarmamız var. Gözlememiz var. Poğaçalarımız var.
Çok çeşit yemekler var.
Yemeklerimiz var.
Evet, pek çok çeşit yemek, poğaça, börek ürünleri mevcut.
Her çeşit var burada.
Şöyle tatlıları açmıyoruz üzerine, ellemiyoruz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yufka da satıyoruz herhalde.
Her yufkalar da var.
Yufkalar ne kadar yufkalar?
Yufkanın tanesi 15 lira.
Yufkanın tanesi 15 lira arkadaşlar. Şöyle çeşitli tatlı türleri de ve kurabiye çeşitleri de mevcut.
He.
Geldiğinizde aç kalmayacaksınız. Pek çok yiyecek malzemesi bulabileceksiniz. Peki hayırlı işler diliyorum size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bol satışlarınız olsun. Evet, hemen yanında başka bir yufkacı var. Yufkalar ne kadar? Çekeceğim, yufkalar ne kadar? Yufkalar 15 lira. Evet.
Kadayıflar böyle ne kadar? 30 lira bu şekilde. Evet. Lavaş ekmekleri var. Ne kadar lavaş ekmeklerin? 12,5 lira lavaş ekmekleri arkadaşlar. Ve köy ekmekleri de mevcut. Köy ekmekleri ne kadar? 40 lira köy ekmekleri. Evet, dediğim gibi her şey burada bulabiliyorsunuz. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Evet, turş. Hoş bulduk. İşlerimiz nasıl, iyi mi inşallah?
İyi, şükür Allah'a şükür.
İnşallah daha iyi olsun. Evet, burada şöyle önce bir genel çekeceğim. Önce gözümüzü doyuralım. Çok güzel, bol bol turşular var. Çok çeşit turşu mevcut. Evet, turşu ne kadar burada? 100 lira. Evet, kelek deniliyor buna. 100 lira mı dediniz?
Evet, burası böyle.
Kilosu 100 lira.
Buraya kadar 100 lira.
Ha, bunların tamamının kilosu 100 lira. Şöyle göstereceğim. Şu gösterdiklerim, bu çeşitlerin tamamı böyle 100 lira.
Kendi üretimimizdir. Evet, kendi üretimimizdir.
Kendiniz üretiyorsunuz.
Evet. Kendimiz üretiyoruz.
Peki. Bu da 100 lira değil mi?
Evet.
Buraya kadar herhalde 100 lira.
Karışımız da 100 lira.
Karışık da, evet, wow. Bunun görünüşü çok güzel maşallah. Bol satışlarınız olsun. Çok renkli, çok canlı. Ev yapımı demiş zaten. Evet, turşuları önce bitirelim. Burada bunlar ne kadar?
Salatalık çeşitlerimiz 120 lira.
Evet, salatalıklar irili ufaklı 120 lira. Salçalar var. Domates salçası.
Domates 100 lira.
Domates salçası 100 lira. Biber
Biberlerin 150. 150.
150 lira. Biber salçaları gerçekten zor işlem aslında. Bol satışlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Aa, bamya turşusu ne kadar?
150.
150. Evet, tavsiye ederim arkadaşlar. Bamya turşusu çok lezzetli oluyor. Ve pancarla sarımsak ne kadar bunlar?
Pancar, sarımsak. Sarımsak 350, pancar 100.
Evet, 350 ve 100 lira. Evet, şunu da soralım, bitirelim.
Yaprağım da 100.
Yaprak da 100 lira, gayet güzel görünüyor.
Uygundur yani. Piyasaya göre uygundur fiyat.
Evet öyle aslında gerçekten çok uygun ve çok güzel görüntüsünden belli. Peki bol satışlarınız olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı işler. Evet, kavun karpuz tezgahındayız arkadaşlar. Kavunlar boy boy değişiyor fiyatları tabii. Burada 50 lira. Bir boy küçüğü 40 lira.
Bir boy küçüğü 30 lira ve daha bir küçüğü de 20 lira.
Evet. Salata hazırlıyoruz.
Kavunlar, karpuzlar, tane hepsi aynı mı? 3 yerde var.
Yok, 30 lira var.
Evet, şu 30 lira arkadaşlar, biraz küçük. Hemen yanında biraz büyük 40 lira.
Burası 40 lira.
Evet, tanesi 50 lira bu karpuzun da. Bu standta kavun, karpuz bu şekilde. Bol satışlarınız olsun.